Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, son günlerde kedi, köpek, meme tokenlarındaki furya, hype artarken bugün yapay zeka odaklı bir meme token projesiyle sizlerle birlikte olacağım. Dawgz ismi ekip tarafından yapay zeka odaklı bir proje olduğu ifade ediliyor. Dawgz'da güzel fırsatlar var mı? Bizlere neler sunuyor? Hepsini videonun devamında anlatacağım. Çok da vaktinizi almadan kısa, öz ve net bir video olacak. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, yapay zeka odaklı Dawgz projesinin web sitesine hızlı bir şekilde giriş yapalım. Bizlere neler sunuyor? Hemen onlara kısa bir şekilde bakacağız. Dawgz'ın zaten web sitesine girdiğimizde arkadaşlar ilk olarak dikkatimizi çeken zaten burada Türkçe ile birlikte birçok dilin desteğini sunmuşlar. Topluluğu olabildiğince büyütmeye çalışıyorlar aktif bir şekilde. Web sitesine baktığımızda Dawgz topluluğuna katılın, yapay zeka destekli ödüllere erken erişim imkanı olduğundan bahsetmişler. Direkt girişte karşımızda bu var. Bir ön satış kısmı da var arkadaşlar. Onu da anlatacağım sizlere birazdan. Ekibin web sitesine yazdıklarına göre arkadaşlar hemen Dawgz satın alıp stake ederek Dawgz devriminde ön sıralarda yerinizi garantileyin. Erken stake edenler yapay zeka destekli kazançlara özel erişim elde ettiği ifade ediliyor. Başlangıçtan itibaren bu yolculuğun bir parçası olun demişler. Devam edelim arkadaşlar. Ben açıklama kısmına web sitesinin linkini koyacağım. Kendiniz de araştırmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Dawgz arkadaşlar sadece bir meme token projesi değil, bir ekosistem oluşturmaya çalışan meme token projelerinden bir tanesi. Ek kazançlarınızı dijital zekası, yapay zeka destekli yaşayan bir meme coin ile yatırıma dönüştürmeyi hiç düşündünüz mü demişler. iki bin yirmi dörtte Web üç yatırımlarınızı katlamak için yarışan bu güçlü yapay zeka destekli meme coinler varken kararsızlık içinde kalmanız portföyünüz için iyiye işaret değil demişler. Altcoin ön satış fırsatlarını kovalayanlar aslında geride kalmaktan endişe ettiğini söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ki de FOMO'ya kapılmamak gerekiyor. Meme token projeleri inanılmaz riskli projelerdir. O yüzden çok küçük, çok küçük miktarlarla işlem yapmanızı her zaman öneririm. Devam edelim. Neden Dawgz A I olarak belirtmişler? Meme coin yatırım getirisi demiş. Arkadaşlarınızı saçma görünecek kadar eğlenceli bir meme coin'e yatırım yaparak fazla kazanç elde etmekten korkuyor musunuz? Yoksa bir sonraki moonshot meme coin fırsatını kaçırmaktan mı korkuyorsunuz? Gelişmiş teknoloji, yapay zeka destekli yüksek frekanslı alım satım algoritmalarımız üç yüz altmış beş gün boyunca yedi yirmi dört kesintisiz çalışarak yatırımcılara minimum çabayla düzenli getiri sağlamak üzere tasarlandığı ifade ediliyor. Tabii ki de arkadaşlar bu tarz robotlar sihirli birer değnek değildir. Her zaman kaybetme riski bu piyasada vardır. Bunu unutmayın. Erişilebilir yatırım demiş. Dawgz A I kripto para yatırımını eğlenceli hale getirirken potansiyel karlılığı düşündürmeden kazanç sağlamanız için oluşturuldu. Ayrıca proje dikkatinizi çektiyse Dawgz A I'yi de Twitter'dan takip etmenizi öneririm. White paper kısmında arkadaşlar birçok bilgiyi vermişler. Ben açıklama kısmına gireceğim.
White paper'ını oradan kendiniz bakabilirsiniz. Bir de stake kısmı var arkadaşlar. Dawgz A I aldıktan sonra bunu stake ederek stake'ten kazanma fırsatı sunulduğu iddia ediliyor. Devam edelim. Web sitesine tokenomiklerine bir bakmak istiyorum. Projenin likidite havuzu madenciliği ve token talepleri demişler. D E X, C E X likidite havuzu yüzde on, ön satış yüzde otuz, pazarlama fonu yüzde yirmi dört, stake etme ödülleri yüzde yirmi, topluluk ödülleri on beş ve vakıfa yüzde bir ayrılmış. Çoğunluğu vakıfa ayırmamışlar. Şimdi bir roadmap var önümüzde arkadaşlar. Birinci aşama başlangıç aşaması demişler. Tasarım geliştirme, işte token oluşturma, pazarlama faaliyetleri. To-, ikinci aşama topluluğu büyütme, topluluk etkileşimi, iş ortaklıkları, teknoloji kabul edildiği borsalar, işte borsa tabii ki de her proje gibi borsa listeleme hedefleri var. Gelişme ve inovasyon olarak belirtmişler. Liderlik aşaması, sürdürülebilir büyüme, yapay zeka ekosistemi demişler. Yani internet yeterli sermaye ve bilgi işlem gücü ile yeni yapay zeka biçimlerinin doğum yeri haline gelecektir. Önemli olan bu gücü nasıl kullanmak istediğinizdir şeklinde belirtmişler. Şimdi ekibin doğrudan açıklamasına bakalım. Dawgz A I nedir? Yapay zekayı blockchain teknolojisi ile birleştirerek son derece gelişmiş bir alım satım sistemi oluşturmayı amaçlayan bir kripto para projesi olduğu ifade ediliyor ekip tarafından. Şimdi arkadaşlar Dawgz A I'ın bir ön satış süreci var. Yine tekrarlıyorum. Bu tarz projeler inanılmaz risklidir. O yüzden kaybetseniz de üzülmeyeceğiniz çok küçük miktarlarla alım yapılabilir. Tabii ki de kendi araştırmanızı yapın. Anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil. Kimine göre beş dolardır, kimine göre on beş dolardır. İlk olarak ön satışa katılmak için kullanmak istediğiniz kripto para birimini seçmeniz gerekiyor. U S D T mesela on U S D T. on U S D T anlık olarak bize beş bin altı yüz kırk dokuz. Şu an mevcut fiyatımız sıfır nokta sıfır sıfır yüz yetmiş yedi. Ön satışın sonraki aşamasında ise sıfır nokta sıfır sıfır iki yüz on bir şeklinde olacağı ifade ediliyor. Burada arkadaşlar bir cüzdan seçmeniz gerekiyor. İstediğiniz ağı seçebilirsiniz. Ben size örnek olması için Ethereum seçiyorum. Sonra cüzdanınıza giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra cüzdanınızı bağladıktan sonra alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi çok yüksek meblağları ben kesinlikle önermiyorum. Meme token projeleri gerçekten risklidir. Ayrıca yeni bir Telegram kanalı da açmışlar. Buraya da katılım sağlayabilirsiniz. Açıklama kısmına ben linki ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.